Herkese selamlar. Kışlık fide üretimi için ilk fidelerimizi üretmeye başladık. Şu an sağda gördükleriniz turp, şunlar dereotu. Bunlar kendi tohumumuzdan yetişti. Bir önceki videolarda kendi tohumumuzu nasıl aldığımızı göstermiştim. Şu an onlardan tohum alıp fidemizi elde ettik. Şu an çıkış oranları çok iyi. Şöyle şurada bir sıkıntı olmuştu. Onu sonradan çözdük. Bunlar maydanozlar. Şuradaki devrilmişti. Onda bir sıkıntı var. Şunlar normal bildiğimiz maydanoz. Şuradakiler de kıvırcık maydanoz. Frank maydanoz da diyorlar. Her bir göze, yani şöyle şuradaki göze yaklaşık on adet kadar tohum atıyoruz. Bu tohumların hepsi çıktığı zaman şöyle harika bir görüntü ortaya çıkıyor. Siz daha az da atabilirsiniz. Bunlar ilgili, bunlar ile ilgili videolar eklemeye çalışacağım. Şöyle kök yapımız da gayet iyi, sağlıklı. Köklerimiz tamamen bembeyaz. Bu sefer kullandığımız karışım sadece torf. Herhangi bir perlit veya kokopit kullanmadık. Şuradakiler de tekrardan turplarımız. Bu şekilde ekim yaptığımız için bitkiler hemen verime geçiyor. Tohumdan yetiştirmek yerine bu şekilde üretim en iyisi diyebilirim. Hem zaman kaybı olmuyor. Şuradakiler kişniş. Onlar da şuralarda fazla çıkım olmadı. Tabii kendi tohumumuz değil. Hazır alma tohum. Bunlar da kırmızı pancarlar. Yaklaşık olarak iki ay içinde hasada gelmiş olurlar. Normalde sera üretimi, üretim yapıyorduk. Şu an havalar çok sıcak olduğu için genelde Ağustos ayı her yerde aşırı derecede sıcak olur. Bu yüzden şu an açık alandayız. Şöyle göstereyim. Hemen üst kısımda yeşil örtümüz var. Sadece yeşil örtü. Üzerinde herhangi bir başka bir sera örtüsü yok. Yanılmıyorsam buradaki örtü de yüzde otuz beşlikti.
Yazın bu şekilde üretim yaparak kazanç elde edebilirsiniz. Fideliğe para vermektense bu şekilde üretim çok iyi oldu. Zaten tohumlarımızı da kendimiz almıştık çoğu tohumu. Bu yüzden de karlıyız. Tek tek hepsinin hakkında ilerleyen zamanlarda bilgi vermeye çalışacağım. Şu anlık sabah akşam sulama yapıyoruz. Havalar çok sıcak olduğu için. Buradakiler de ıspanaklarımız. Bunları ilk defa deniyoruz. Çimlenme oranı gayet iyi gibi duruyor. Şurada kabaklarımız var. Yaklaşık olarak sadece bu alanda on bin adet fide mevcut. Kısaca kışlık ürünlerimiz bunlar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.